سلام دوستان، چطور هستید؟ حال شما خوب است؟ به نام خداوندی بخشنده‌ی مهربان. Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, hayırlı Ramazanlar. Bugünkü okuma parçası dersimiz e, یک پیشامد, bir olay, bir hadise başlıklı e, okuma parçamız. Şimdi bu okuma parçamızla ilgili e, kelimelerimize önce bir göz atalım. Evet, sayfamızı bir önce küçültelim. Evet. Yine alfabetik olarak devam ediyoruz. Şin harfi, bu bir zamirdir, bitişik zamir. Yani isimlerin sonuna gelir, fiillerin sonuna da gelebilir ve fetha ile bir önceki e, kelimenin son harfi bu e, eke fetha ile bağlanır. Eş şeklinde. İ, si anlamında. Yani onun mesela kitabı, onun kedisi derken bu şin burada onun anlamını katıyor. Eziyetkerden eziyet etmek. Uftaden düşmek. Emma fakat. Evet, burada bir hareket hatası var, düzeltelim. Evet, imruz bugün. U, o. İn, bu. Azatkerden serbest bırakmak. Anha onlar. Averden getirmek. Baz açık. Bazkerden açmak. Bazi oyun. Berdaşten almak, kaldırmak. Berayı çi, ne için, neden? Berayeş, ona. Burden, götürmek. Bezahmet, güçlükle, zahmetle, zorlukla. Besuret, hızla, süratle. Beşiddet, sertçe, şiddetli bir şekilde. Bute, çalı, çalılık. Ve insu ve ansu, bir o yana bir bu yana. Bir o tarafa bir bu tarafa. Ve an, onun hakkında. Tabi bu metinde geçen anlamıyla. Diğer sütunumuz. Ve tarafi, e doğru. Behari, bahara ait. Bu diye yayı nispet. Bihter eski, daha iyi. Biçare, zavallı, çaresiz. Birunameden dışarı çıkmak. Pakkerden temizlemek. Perzeden kanat çırpmak. Her kanat anlamında. Perestari kerden bakım yapmak. Periden uçmak.
Peyda kerden bulmak. Pişi, nin yanına, bir şeyin yanına, yanına, yanında, önünde, huzurunda anlamlarına geliyor. Pişamet, olay, hadise. Ta çend ruz, birkaç güne kadar. Temaşa kerden, seyretmek. Tund, hızlı, şiddetli de olabilir. Tu, sen. Çira, niçin? Hala, şimdi. Hasten, istemek. Bakın buradaki vav yazılır, okunmaz. Horden, burada çarpmak anlamında. Normalde birinci anlamı yemek, içmek anlamlarına geliyor. Burada ise çarpmak anlamında geçiyor bu metinde. Huşi kesi ameden, hoşlanmak. Tabi bu huş ameden, hoşlanmak e, daima araya bir bitişik zamir alıyor. Mesela huşem Ahmet, huşet Ahmet gibi. E, bu Ahmet'en fiili daima üçüncü tekil şahısta kullanılır. Ama e, benim hoşuma gitti, senin hoşuna gitti demek istiyorsa kimin hoşuna gittiyse araya alıyor. Zamirini araya alıyor. Hayli çok. Daden vermek. Dane yem tane. Der kapı. Der la belayının içinde, bir şeyin içinde. Dergah eşik. Du iki. Dust daşten sevmek. Deviden koşmak. Diden görmek. Reften gitmek. Ruz gün. Bazen gündüz anlamına da gelebilir. Ruyi üzerinde, bir şeyin üzerinde. Üzerine de olabilir. Üzerine, üzerinde bu anlamlarda olabilir. Zeden. E, zedenin anlamı ça- çalmak demek. Burada atmak anlamında kullanılmış. Zinde canlı. Ziba güzel. Sevvum üçüncü. Şikar av. Şişe cam. Gamgin üzgün, kederli. Feramuş kerden unutmak. Fakat sadece. Fikr kerden düşünmek. Fovri derhal. Evet, buradan devam ediyoruz. Kenar reften kenara çekilmek. Guzaşten bırakmak. E, giriften, bunu da harekesini düzeltelim. Evet, girift, e, pardon. Evet, şuradan alalım. Guzaşten bırakmak. Giriften almak, tutmak. Goften demek, söylemek. Gul, çiçek, gül. Guncişk, serçe. Mader, anne. Mera, beni, bana, burada benim anlamında kullanılmış.
Men, ben, nagehan birdenbire, ansızın, nigehdari kerden korumak, muhafaza etmek, ne nokta nokta ve ne yine nokta nokta diye devam ediyor. Yani ne ben ne de sen türü cümleler için kullanılıyor. Varid şoden girmek. Tabi mesela odaya girmek şeklinde olursa oda otak kelimesi. Mesela varidi otak şoden diye bu da mef'ulünü araya alıyor. Müstakil olarak da kullanılabilir. Yani mef'ulünü araya almadan da kullanılabilir. Veli fakat, hem bile dahi anlamında deda. Hemin hala işte şimdi. Yani hala şimdi demek. Hemin hala da bu pekiştirilmiş olarak işte şimdi. Hemin ki er ermez. Huşenk bu bir isim. Yek bir. Yeki es nin birisi ya da den birisi. Mesela öğrencilerden bir tanesi, öğrencilerin birisi der, derken bu yapıyla. Evet. Şimdi metnimize gelelim. Önce metnimizi bir okuyalım. Evet. Sadece okuyoruz. Yek pişamet. Der یک روز بهاری هوشنگ از کنار پنجره گنجشک‌های زیبا را تماشا می‌کرد. گنجشک‌ها در لابلای بوته‌های گل به این سو و آن سو می‌رفتند. می‌پریدند و دانه پیدا می‌کردند. ناگهان یکی از آن‌ها از پنجره باز وارد اتاق هوشنگ شد. هوشنگ فوری پنجره را بست و به زحمت گنجشک‌ها را گرفت و پیش مادرش برد و گفت: شکار مرا ببینید. بیچاره قلبش خیلی تند می‌زند. همین حالا او را در قفس می‌گذارم و برایش دانه و آب می‌آورم. مادرش گفت: من از این بازی خوشم نمی‌آید. تو گنجشک برای چی می‌خواهی؟ تو گنجشک برای چی می‌خواهی؟ چرا می‌خواهی حیوان را اذیت کنی؟ هوشنگ گفت: مادر، من او را اذیت نمی‌کنم. فقط در قفس می‌گذارم و از او نگهداری می‌کنم. هوشنگ دو روز از گنجشک پرستاری کرد، ولی روز سوم فراموش کرد که به او آب و دانه بدهد.
مادرش گفت ببین هوشنگ، تو امروز به این حیوان نه دانه داده ای و نه آب. بهتر است که قفس را به حیاط ببری و در آن را باز کنی و گنجشک را آزاد کنی. هوشنگ گفت نه، من این گنجشک را خیلی دوست دارم. حالا قفس را پاک می کنم و دانه و آب هم برایش می گذارم. هوشنگ در قفس را باز کرد. همین که از جلوی قفس کنار رفت، گنجشک پر زد و بیرون آمد و به سرعت به طرف پنجره رفت، ولی شیشه را ندید و به شدت به شیشه خورد و روی درگاه افتاد. هوشنگ دوید، او را برداشت و در قفس گذاشت، اما گنجشک دیگر زنده نبود. هوشنگ تا چند روز از این پیشامد غمگین بود و به آن فکر می کرد. Evet arkadaşlar, metnimizi okuduk. Şimdi paragraf paragraf e, kelimelerin ve cümlelerin analizini yapalım. Evet. یک پیشامد bir olay, پیشامد olay anlamında. Der yek ruz, der yek ruzi behari, bir bahar gününde. Bakın buradan soldan takip edebilirsiniz. Bir bahar gününde Huşeng isimdi bu. Ez kenari pencere, pencerenin kenarından guncişkayı zibara, güzel serçeleri, ziba güzel anlamında, temaşa mikerd. Temaşa ediyordu, seyrediyordu. Temaşa kerden seyretmek. Guncişka, serçeler, der labelayı butehayi gul, gül çalılıkları arasında, der labelayı butehayi gul. İçin, labelayı, der labelayı içinde, burada arasında dedik. Ve insu ve ansu. Yani bir o yana, bir bu yana, bir o tarafa, bir bu tarafa ne yapıyorlardı? Mireften gidiyorlardı. Başka? Miperiden uçuyorlardı. Ve dane peyda mikerden. Ve e, tane buluyorlardı, tane topluyorlardı. Peyda kerden bulmak. Burada toplamak şeklinde anlam verdi. Nagehan ansızın yeki ez anha, onlardan bir tanesi, onların birisi. Bu ezi dendan diye tercüme edebileceğimiz gibi ninnım diye de tercüme edebiliriz. Ez pencereyi baz, açık pencereden, şurayı düzeltelim hemen.
Evet, P'nin fazlası bir tane fazlaydı. Pencereyi baz, ez, pencereyi baz, açık pencereden. Ne yaptı? Varidi utaki huşenk şod. E, varid şoden, bakın burada ikisini ben tek göz başına göstereyim. Burada esas fiilimiz varid şoden. Ama bakın utaki huşenk de Huşeng'in odası demek. Şimdi varid şod girdi. Nereye girdi? Utaki huşenk. Bakın be utaki huşenk varid şod demedi de varidi utaki huşenk yok. Yani nesnesini araya aldı. Mef'ulü dolaylı tümleç tabi burada. Ama bir nesnedir sonuçta o da. E, tümleçtir. Tümlecini araya aldı. Evet. Nasıl alırken de bakın bir izafet kesresi aldı varid kelimesinin sonuna. Evet. Huşenk isimdi bu. Fovri derhal hemencecik. Pencere ra best. Pencereyi kapattı. Evet. Ve evet, bu benim bir tanesi fazla, onu siliyoruz. Ve ve zahmet, zahmetle, zorlukla, güçlükle Guncişkra serçeyi girif tuttu, yakaladı. Ve pişi madereş burt ve annesinin yanına götürdü. Pişi madereş annesinin yanı. Burt götürdü. Ve goft ve şöyle söyledi. Şikari mera. Yani burada mera benim anlamında. Benim avıma bebinit bakınız. Benim avıma bakın. Tabi burada ne yaptık? Yani benim avıma bakın değil mi de bakın ne yakaladım. Yani avıma bakını böyle tercih, biraz serbest tercüme ettim. Bakın ne yakaladım. Biçare, zavallı, yani çaresiz olan bu çaresiz kuş, biçare, zavallı. Kalbeş, zavallının kalbi. Bu biçare kalbeş, yani bu sondaki işin bakın kalbin sonuna gelen şu ne demektir bu? Bazen böyle gelebilir. Yani çift zamirler. Biçare kalbeş şeklinde gelirse şudur bu. Kalbi biçare demektir bu. Kalbi biçare. Yani biçare kalbeş. Kalbi biçare. Bu muzafla muzaf neyi yer değiştirmiş. Hayli tunt. Evet şurası. Hayli tunt. Çok hızlı. Hızlı hızlı ne yapıyor? Mizenet. Atıyor. Çarpıyor. Tabi zeden vurmak demek. Çok hızlı vuruyor. Yani çok hızlı atıyor. Çok hızlı çarpıyor kalbi. Hemin hala işte şimdi, hemen şimdi Uğra onu der kafes, kafeste, bakın uzaşteni der e, halekiyle kullanmış. Türkçe'ye tercüme ederken bunu kafese diye tercüme etmemiz uygun olur. Kafeste koyuyorum, koyarım. Kafeste koyarım. Yani kafese koyarım. Kafese bırakırım. Ve berayeş ve onun için ona tane bu ab, tane ve su, yani yem ve su mi averen getiririm. Evet. Birinci paragrafımız böyleydi. Diğeri Madereş annesi Goft şöyle söyledi.
Men ezin bazi, ben bu oyundan, bazi oyun, men ezin bazi bu oyundan, huşem nemiyayet. Hoşum gelmiyor. Benim bu oyundan hoşum gelmiyor. Ne demek hoşum gelmiyor? Hoşlanmıyor. Yani şu Azerilerin Türkçe konuşması gibi düşünün. Yani hoşum gelmiyor. Mesela ben hoşlanmıyorum demek için huşem nemiyayet. Bakın bu nemiyayet hep üçüncü tekil şahıs gelir amelen kısmı. Ha, senin hoşuna gelmiyor demek istiyorsa, hoşlanmıyorsun. O zaman ne diyecek? Huşet nemiyayet. Onun hoşuna gelmiyor demek istiyorsa huşeş nemiyayet. Bakın hep şurası değişecek. Yani huş kelimesinin sondaki mim, t, ş, man, tan, şan bunlardan biri olabilir. Öznemizi buradan anlıyoruz biz. Evet. Tabi burada onun nesnesi gibi oluyor. Ama Türkçe'ye tercüme ederken özne gibi bu. Ben hoşlanmıyorum. Tu, sen, guncişk, serçeyi burada i halini kullanmamış ama biz onu öyle e, takdir edebiliriz. Evet. Burada hemen bunu da harekesini düzeltelim. Evet. Sen serçeyi berayı ne için, ne amaçla mihahi istiyorsun? Hasten istemek mihahi. Ne amaçla istiyorsun? Berayı mihahi. Çıra mihahi neden istiyorsun ki hayvanra eziyet koni? Bakın burada mihahi eziyet koni. İstiyorsun eziyet edesin. İstiyorsun ki eziyet edesin. Neden istiyorsun ki eziyet edesin? Kime? Hayvanra, hayvanı diye söyledim ama biz bunu hayvana diye Türkçeleştirelim. Neden istiyorsun ki hayvana eziyet edesin? İşte bu tür birleşik cümlelerde bu geniş zaman istek kipiyle gelen eziyet konuyu Türkçe tercüme ederken yan cümleciğin içerisindeki bu geniş zaman istek kipinde gelen fiili mastar şeklinde neden eziyet etmek istiyorsun diye bakın burada bunu nasıl yaptık? Eziyet konuyu nasıl tercüme ettik? Eziyet etmek şeklinde. Oraya dikkat edelim. Evet. Neden hayvana eziyet etmek istiyorsun? Huşenk goft. Huşenk şöyle söyledi. Mader, anne. Men ura, ben onu eziyet etmiyorum. Bakın burada da yine eziyet kerdeni ra ile kullandım ama bunu Türkçe'ye tercüme ederken onu değil de eziyet etmek Türkçe'de ona şeklinde e haliyle kullanılır. Ben ona eziyet etmiyorum. Fakat sadece dergafes mi guzarem? Kafeste koyuyorum. Yani kafese koyuyorum. Bakın burada der ile kullanılanı Türkçe'ye e ile aktaralım. Ve ezu ve ondan, bakın buna da dikkat edelim. Ondan ne yapıyorum? Nigehtari mikone. Ondan koruyorum. Evet. Ondan koruyorum ne demek? Hemen. Onu da evet. Ondan koruyorum ne demek? Yani onu koruyorum demek. Bakın burada ezu diye e, ezu yana ondan diye ifade ettiği şeyi biz Türkçe'ye onu diye aktardık. Buna da dikkat edelim. Yani oradaki kullanılan halekleri Türkçe'ye olduğu gibi tercüme edilmesi gerekmez. Türkçe'de hangisiyle kullanılıyorsa onu tercih edeceğiz. Huşenk isimli bu. Duruz iki gün. Ezguncişk bakın serçeden yine biraz önce olduğu gibi bakın den ile geldi. Ne yaptı? Perestarike serçeden baktı. Yani serçeye baktı. Bakın burada da ezi denden anlamına gelen ezi Türkçe'ye ne yaptık? E ile tercüme ettik. Buraya dikkat edelim yani. Ezi e ile tercüme ettik. Veli fakat ruzi sevvum üçüncü gün feramuş kert unuttu ki neyi unuttu? Ve u ona abudane bedehet. Ona su ve yem vermeyi unuttu. Bakın burada da feramuşkert bizim temel cümlemizin fiili. Evet şurada bu feramuşkert temel cümlemizin fiili. Yan cümleciğimiz de ki'den sonra geliyor. Ve u abudane bedehet. Yani sadece bedehet kısmını ben alayım. Yani ona su ve yem vere. Unuttu ki ona su ve yem vere. Unuttu ki ona su ve yem versin. İşte bu bedeheti nasıl yaptı bakın. Ona bakın biz buradan bakın feramuşkert vermeyi unuttu. Feramuşkert'i unuttu diye aldık. Bedeheti de vermeyi. Feramuşkert ki bedehet vermeyi unuttu. Bakın yan cümlecik burada vermeyi yan cümleciğimizin fiili unuttu. Temel cümlemizin fiili. Ona da dikkat ediyoruz. Madereş Goft annesi şöyle söyledi. Bebin Huşenk. Bak Huşenk. Tu imruz sen bugün ve in hayvan bu hayvana ne dane dade i bakın ne dane dade i ne su vermişsin pardon ne tane vermişsin yani yem vermişsin. Bu mişsin misli geçmiş zaman ama bunu dili geçmiş zamana ne su verdin ve ne ab ne de su. Bakın ne ne buna dikkat ediyoruz. Ne evet ve ne. Şurada tekrar ben almaya çalışayım. Ne ve ne. Bu bir kalıp böyle. Ne Türkçe'de olduğu gibi. Ne yem vermişsin ne de su. Bihter eski bir iyi demek. Terde sıfatlarda üstünlük bildiren bir son ek daha anlamı veriyor. Bihter eski daha iyidir ki iyi olur. Ne iyi olur? Kafesra kafesi ve hayat ve beri. İyi olur ki kafesi bahçeye götüresin. Bahçe ya da avlu. Yani evin bahçesi de olarak da düşünebiliriz. Avlusu olarak da düşünebiliriz. Ve beri. Yani bihter eski beberi. Bakın şurada yine bihter bizim temel cümlemizin iyi olur. Ne iyi olur? Götüresin. İyi olur ki götüresin. Tekrar karartayım.
Yapamadık. Evet. Evet. Bihterest beberi. Yani iyi olur götüresin. Bakın iyi olur götüresin. Yani götürmen iyi olur. Ya da götürsen iyi olur. Ve yine bunun bir fiili daha var. V'den bakın V var burada. Ve deri anra ve onun kapısını baz koni. Bakın burada bir tane daha yan cümleciğimizin vav'la devam ettiği için beberi baz koni açasın. Yani açman iyi olur. Açsan iyi olur. Başka? Yine fiil, yan cümlecimizin fiillerinden bir tane daha azat koni. Serbest bıraksan iyi olur. Bakın bihterest iyi olur. İyidir. Ne iyidir? Beberi götürsen iyidir. Başka? Baz koni açsan iyidir. Başka? Azat koni serbest bıraksan iyidir. Üç tane fiil var. Yani üç tane cümle var. Kafesra be hayat beberi. Kafesi e, avluya götürsen. Ve dere anra baz koni ve kafesini açıp, yani vav olduğu için açıp diyebiliriz. Guncişra azat koni. Serçeyi serbest bıraksan bihtere iyi olur. Evet. Bu da üç tane yan cümleciği olan bir bileşik cümle. Huşeng Goft şöyle söyledi. Ne? Hayır. Men in guncişkra ben bu serçeyi hayli dostlarım. Çok seviyorum. Hala şimdi kafesra kafesi pak mikonem temizliyorum. Temizleyeceğim. Böyle de düşünebiliriz. Temizlerim, temizleyeceğim. Yani takdir edebiliriz bunu. Ve dane bu ab mi dehem. Evet. Ve dane bu ab hem ye ve yem ve suda berayeş ona mi guzarem. E, bırakıyorum. Yani bırakacağım, bırakırım. Bu üç şekilde tercüme edilebilir. Biz burada şimdiki zamanı tercih ettik. Üçü de takdir edilebilir. Huşenk der, deri kafesra kafesin kapısını bazkert açtı. Heminki er ermezdi. Cümlenin başına geldi. Tabii sonraki cümleyi önce bir okuyalım. Ez ciluvi kafes kenar reft. Yani kafesin önünden, cilov ön demek, kafesin önünden kenar reft. Kenara çekilir çekilmez. Burada heminki er ermez. Bakın heminki kenar reft. Er ermez. Ne olur olmaz kenar reft. Kenara çekilir çekilmez. Guncişk serçe perzet kanat çırptı. Perzeden kanat çırpmak. Ve birun amet. Ve dışarı çıktı. Ve be sürat ve hızla ve tarafı pencere pencereye doğru ne yaptı? Reft. Gitti. Veli fakat şişe camı, şişe cam demek. Biz Türkçe'de şişe diyoruz ama bu Farsça'da şişe denilen şey Türkçe'de cam. Pencerenin camı. Ne deyip görmedi. Ve be şiddet ve süratle, şiddetle, sertçe ve şişe cama hor çarptı.
Ve ruyi dergah, burası dergah, biraz harfler birbirine karışmış. Dergah burada eşik anlamında. Ve dergahın üstüne, eşiğin üzerine üftad düştü. Huşenk David, Huşenk koştu. Uğra Berdaş onu aldı ya da kaldırdı. Ve der kafes kuzaş ve kafeste koydu. Yani bu deri işte biraz önce açıkladık. Kafeste değil de kafese. Türkçe'ye kafese diye tercüme edeceğiz. Ama fakat gunciş, serçe, diğer artık gayrı bundan sonra zinde nebut, diri değildi, canlı değildi, yaşamıyordu. Huşenk isimdi bu. Ta çend ruz birkaç gün boyunca, burada ta'ya e kadar anlamı değil de boyunca anlamı verdik. Birkaç gün süresiyle, birkaç gün boyunca ezin piş Ahmet bu hadiseden dolayı, bu hadiseye, bu olaya ne oldu? Gamgin bu. Bu hadiseden dolayı üzgündü. Bu hadiseye üzüldü. Bu hadiseden dolayı kederliydi. Ve bean ve onun hakkında, yani bu olay hakkında, olup biten hadise hakkında fikir miket e, düşünüyordu, düşüncelere dalıyordu. Ya da Huşenk birkaç gün boyunca bu olaya üzüldü ve onun hakkında düşüncelere daldı. Yani bu takdir edilebilir. Evet, bu şekilde okuma parçamızı da e, bitirmiş olduk. Evet, یک پیشامد okuma parçamızı. Bir e, okuma e, parçasında daha, dersimizde daha görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. E, Huda hafız ve ümidi didar.